Büreyde radıyallahu anh'ten rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuşlardır. Kuntu neheytukum an ziyaretil kubur fezuruha. Kabirleri ziyaret etmenizi yasaklamıştım. Ama artık ziyaret edebilirsiniz. Başka bir rivayette femen erade en yezural kubura felyezur fe inneha tuzekkirunel ahire. Kabirleri ziyaret etmek isteyen ziyaret etsin. Çünkü kabir ziyareti bize ahireti hatırlatır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem önce kabirlerin ziyaretini yasaklamıştı. Çünkü insanlarda kabirlerle ilgili yanlış inançlar vardı. Kabirlere kutsiyet atfetme düşünceleri vardı. Onu düzeltmek için baştan yasakladı Efendimiz. Sonra insanlar doğru itikadı kazandıkları zaman artık ziyaret edebilirsiniz. Doğru bir itikatla kabir ziyareti bize ahireti hatırlatır, faydalı olur buyurmuşlardı. Büreyde bin Husayb radıyallahu anh bu e, hadisi nakletmişti. Eslem kabilesinden bu Büreyde bin Husayb el-Eslemi radıyallahu anh. Şimdi bu hadisle ilgili açıklamalara geliyoruz. İslam'ın ilk yıllarında Peygamber Efendimiz kabir ziyaretini yasaklamıştı. Bunun mühim bir sebebi vardı. Zira o devirde bazı cahiliye adetleri hala yaşıyordu. Araplar büyük ve kalabalık bir kabile olduklarını birbirlerine ispat etmek için mezardaki ölülerin sayısıyla övünürlerdi. Hani diri, dirileri sayıyorlar, birisi az geldi diyelim. E, hayatta olanlar az ama bizden çok ölen oldu savaşırken, ölüleri de sayalım diye. İkinci kademede kabirleri saymak. Hatta zurtumul mekabir e, e, Tekasür suresinde ifade edildiği gibi. Ölülerin kahramanlıklarını anarlar, göğüslerini yırtarak ve bağırıp çağırarak onlar için ağlarlardı. Tabi bir de kabirlere böyle bir kutsiyet atfediyorlar. Onlarda manevi bir güç olduğunu düşünüyorlar. O tür düşünceleri e, yeni kırmak için Efendimiz baştan yasaklıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu adetlerin çirkin ve manasız olduğunu benimsetene kadar kabir ziyaretini yasakladı. İnsanlar artık bunu iyice idrak edinceye kadar. Kadınlar eski adetleri devam ettirmeye daha arzulu oldukları için onların kabirleri ziyaret etmesini özellikle yasakladı. Bir de e, çok ağlamaları, duygusal olmaları, duygusallıkları sebebiyle kadınların kabir ziyaretini yasaklıyor Efendimiz. Ölülere nasıl davranılması gerektiği konusunda İslam'ın getirdiği emirler iyice benimsenip gönüllere yerleşince bu yasakta kalk. Kabire ne yapılır? Gidilir, saygıyla, sükunetle selam verilir ve onlar için istiğfar edilir, dua edilir, Kur'an-ı Kerim okunur, sadaka verilir onlar adına. Bunlar yapılır. Yoksa bunun dışında çaput bağlamaktır. Onları çok farklı yerlerde görmektir. Onlardan medet ummaktır. Bu tür şeyler Onlar e, yasaklanan şeyler. Kadınların kabir ziyareti konusu asırlar boyu tartışılmıştır. Bazı alimler daha hassas ve yufka yürekli olan kadınların kabir başında kendilerini tutamayıp dinin yasak ettiği şekilde ağlayıp sızlayacaklarını, hatta bazı devirlerde yaptıkları gibi dikkat çekecek şekilde giyinip kuşanarak boy göstereceklerini ileri sürerek onların kabirleri ziyaret etmesini doğru bulmamışlar. Peygamber Efendimizin kabir ziyaretine dair verdiği iznin kadınları içine almadığını ifade etmişlerdir. Buna karşı ileri sürülen görüş daha tutarlıdır. Bu görüş sahipleri diyorlar ki Resulullah Efendimiz kabirleri ziyaret etmek isteyen etsin. Zira kabirleri ziyaret etmek insana ahireti, ölümü hatırlatır buyurduğuna göre kabirlerden ibret almaya erkekler kadar kadınlar da muhtaçtır. Bu sebeple kabirleri ziyaret etmek onların da hakkıdır. Zaten Resulullah Efendimiz kabirleri ziyaret etmek isteyen etsin buyururken erkek kadın ayrımı yapmamış. Nitekim Hazreti Ayşe'nin kabir ziyaretine gitmesine de mani olmamıştır. Bunların delilleri daha güçlü tabi ama diğerleri de en azından mekruhtur. Çünkü orada belki yüksek sesle ağlayabilirler, duygusallık, duygusallığa kapılabilirler diye düşünmüşler. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kabir başında ağlayan bir kadını gördüğü zaman ona Allah'tan korkmasını ve sabırlı olmasını tavsiye etmiş. Fakat kabristana gelmesini doğru olma, gelmesinin doğru olmadığını söylememiştir. Oğlu vefat etmiş, oğlunun kabri başına gelmiş. Ona niye kabre geldin dememiş Efendimiz ama sabret buyurmuş. Allah'tan kork ve sabret. Şu halde kadınların sık sık gitmemek şartıyla kabir ziyareti yapmalarında bir sakınca yoktur. Bununla beraber bütün alimler kadınların cenaze ile birlikte kabre kadar gitmelerini ve cenaze toprağa verilirken orada bulunmalarını uygun görmemişlerdir. Bu da bugün maalesef yapılıyor, görülüyor zaman zaman. İşte namaz kılındığı yere, musallaya gelip birikiyor kadınlar. Oradan kabristana gelip bir tarafta toplanıyor, birikiyor. Bunu alimler doğru görmemişler. Bütün alimler ittifakla kadınların cenaze ile birlikte kabre kadar gitmelerini, cenazenin peşinden gitmelerini ve cenaze toprağa verilirken orada bulunmalarını uygun görmemişlerdir. Çünkü ağlarlar, kendilerini tutamazlar. Peygamber Efendimiz sık sık Baki mezarlığına gider, aşağıdaki hadislerde göreceğimiz şekilde ölülere selam verir, onlara dua ederdi. Biz de zaman zaman kabristana gitmeli, yarın kendilerine komşu olacağımız kimseleri ziyaret etmeliyiz. Dünya hırsına kapılmaktan ancak bu bizi koruyabilir. Bir gün bizim de namımız, nişanımız kalmayacak diye düşünmeliyiz. Bugün dünya cazibesiyle erkekli kadınlı hepimizi büyülemiş, bizi bir ahtapot gibi sarıp kendine bağlamıştır. Hırsla artık yarışa girdikçe insanlar iyice kendisini kaybediyor. Zaman zaman bu yarıştan çıkıp Kabirleri ziyaret ederek kendimize gelmemiz, dünyayı ahireti yerine koymamız gerekiyor. Çünkü bazen dünya ahiret yerinden oynuyor. Dünya öne geçiyor, bir numaralı, bir numaralı gaye haline geliyor. Ahiret silinmeye başlıyor, yavaştan sönükleşiyor. Onları yerleştirmek lazım. Dünya ne kadar sürecek, değeri ne kadar, ahiret ne kadar sürecek, değeri ne kadar, nereye ne kadar hazırlanmak gerekir. Bunları e, hatırlamak için zaman zaman böyle ziyaretler yapmak lazım. Efendimiz her hafta kabir ziyareti var Efendimizin. E, Cuma gününe yakın günlerde daha çok, cumartesi günü, perşembe günü. Cuma günü bereketli olduğu için e, Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla belki ölüler daha çok e, kuvvet kazanarak daha çok hissedebilirler gelenleri. Onun için ona yakın günlerde Efendimiz Baki kabristanına sık sık ziyaret ederdi. E, Uhud şehitlerini ziyaret ederdi. Gece hatta bir gün gece kalkıp gidiyor. Diyor ki Hazreti Ayşe validemiz de merak edince Cebrail aleyhisselam geldi bana Baki kabristanındakileri ziyaret etmemi emretti buyuruyor. Efendimiz kalkıp ziyarete gidiyor. Onun için e, yani çok seyrek değil, böyle bayramdan bayrama değil, e, sık sık kabir ziyareti de erkekler için e, ahiret hatırlatan önemli bir e, vazife olarak duruyor. Ziyaret edebi. Bir kimse kabristana gittiği zaman hadislerde göreceğimiz şekilde önce kabir halkına selam vermeli. Esselamu aleyküm diğer ehli müminin. Onlara dua etmeli ve sonunda kendisinin de onlar gibi olacağını düşünmelidir. Kabrini ziyaret ettiği kimse sanki sağmış da onunla konuşuyormuş gibi yüzünü ona dönerek yanına yaklaşmalı ve rahatsız değilse ayakta durmalıdır. Sağlığında kendine çok yakın ise yakınına varmalı, fazla yakın değilse uzakça durmalı, sonra da ona dua etmelidir. Kabirdekiler dua bekliyor bizden, istiğfar bekliyor, onlar adına yapılacak sadakaları bekliyor. Kabirde yatan kimse ne kadar büyük olursa olsun ondan asla bir şey istememelidir. Çünkü kendisinden bir şey istenecek olan sadece Allah Teala'dır. Ama Allah Teala'ya vesile kılınabilir. Ya Rabbi bu sevgili kulun vesilesiyle bana şu ihsanlarında bulun diye tevessül vesile edinebilir ama direkt o zattan istemek, ey falanca bana şunu ver demek sakıncalı görülmüş. Kabrin başında Kur'an-ı Kerim okursa Kur'an okunurken rahmet iner, bereket iner. Ee, orada okunduğu anda o araya, oraya bereket, rahmet iner. Uzaktan okuyup sevabını hediye etmek o da mümkündür. Uzaktan da gönderilebilir. Kabrin başında okunursa da daha güzel olur. Çünkü e, zaten Kur'an okunduğu esnada rahmet saçılıyor insanın üzerine, başına.
Orada o esnada kabirde yatanlar da o rahmetten istifade ederler. Biraz daha fazla istifade etmiş olurlar. Hem sevabını hediye edersin hem de okuma esnasında inen rahmetten onlar istifade etmiş olurlar. Hadisten öğrendiklerimiz, İslam'ın ilk yıllarında Peygamber Efendimiz İslam öncesi devrin kabristanla ilgili kötü adetlerini unutturmak için kabir ziyaretini yasaklamıştı. Bu kötü adetler unutulunca yasağı kaldırdı. Nesih, hadislerden nesih olmuş oldu. İki, kabir ziyareti kalpleri yumuşattığı, insanı ahiret ve ölümü hatırlattığı için zaman zaman kabristana uğramalı, öldükten sonra orada geçecek günleri düşünmelidir. Üç, kadınların kabirleri ziyaret etmesinde dini bir sakınca yoktur. Ancak dikkatli olmak şartıyla. Tabi ziyaretle cenazeyi takip ikisi farklı. Yani cenaze olmadı, cenazeden sonra diğer vakitlerde kabir ziyaretinde bulunabilirler. Ancak ulema e, cenazenin e, namazı kılınıp defnedilirken o esnada cenazeyi takip etmelerini, kabristana gitmelerini doğru bulmamışlardır. Bu konulara da dikkat etmek iyi olur.